Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Coin Dozer oynuyoruz. Deneyeceğim bu oyunun nasıl olduğunu. Eskiden oynamıştım iPad'imden bu oyunu. Şimdi şu an yükleniyor, yükleniyor diyor. Oh my gosh. Tabii yüklenme bitti galiba. Ana. Ya. On coins. Okay. Çok çok dolayı. Oh. Oy. Ne? Coin attack. İşte gerçek hayatta böyle olur. Nasıl? Olurdu ben işte ne bileyim. Oha. Mükemmelmiş. Level up. Oh, oh. Free coin walls. Bak reklam çıkacağını düşündüm. Çıkacak reklam galiba. Okey, reklam izledim. Ana. Prime coin. Yo. Oha. Yo. Ne oluyor lan? Ama mükemmel oyunmuş lan. Oha. Oy. Yo. A- aman tanrım. Oh my gosh. Ha, mükemmel oyun lan. Bu ne? Special giveaway. No thank you. Okey arkadaşlar. Mükemmel oyun olmuş ama. Oh my gosh. Ne biçim oyun birazcık ya. Ana level up. Arkadaşlar oyunun nasıl oynanacağını bilmiyorum pek abi artık. Hiç hatırlamıyorum. Dur be. Ana saat çıktı. Oha. Ana prize. Yes, mükemmel olmuş oyun lan bu. Oha. Aa, reklam. Evet, reklam çıkmıştı. Coins free. Yo. Ve ya aman rahatsız etme. Okey arkadaşlar, şunu da bir şekil bastım. Yo. Yo. Aman. Bu oyun birazcık güncellenmiş galiba. Hadi be. Okey. Aa, coin. You. Oh my gosh. Al lan sana. Bat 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 bat. Oh my gosh. Lan isterim acıları. Şaka şaka. Bakalım bakalım ne olacak.
Oğlum bir tane var. Ama yanlış kurdu. Ana düştü. Hadi be. Okey arkadaşlar, bu var. Bakalım bir. Arka hadi kasino oyunu gibi bu galiba. Evet, hatırlıyorum. Oh my gosh. Şu ne yapar ya? Şu ne yapacağını hiç bilmiyorum. Gift coin time. You. You win, you win, you double. Ama yanlışlıkla bas bas. Bye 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 bye. Yo. Oha. Bastık. Baskı yedi. Herhalde gibi. Yo. Hadi oh my gosh. Ana level up dört iyi. Ana prize. Yo. Oh my gosh. Yes. Shake. Oha. Oha. Okey. Herhalde burada son bakacağım. Kararımı vereceğim. Oh no. Oh. Oha. Yuh. Boş verin arkadaşlar, Can artık burada videoyu bitirmek istedi. Bye bye dostlarım. Seviliyorsunuz. Kana videolarda da takip ol- olmak için kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Like, aynı zamanda like tıp da da destek olabilirsiniz kanalımıza. Bye bye arkadaşlar.